Herkese merhaba. Bugün sizlere manipülasyon hakkında birçok bilgi vereceğim. İsterseniz daha da uzatmadan videomuza geçelim. Aşkı, çekimi ya da duygusal bağlılıkları manipüle etmek mi? Hayır, bu videoda size insanları etkilemenin gizli yollarını göstereceğim. bir. Beden dili manipülasyonu. İlk izlenimler beden diliyle yapılır. Çoğu zaman söylediklerinden çok vücut dilin ne kadar güven verici olduğuna odaklanılır. Eğer karşındaki kişiyi taklit edersen aynalama tekniğiyle ona daha yakın hissettirebilir ve güvenini kazanabilirsin. Güven kurmak insanları etkilemek için ilk adımdır. iki. Sözcüklerin gücü. İnsanlar nasıl söylendiğine, ne söylendiğinden daha fazla önem verir. Doğru sözcükler karşındaki kişinin zihnini yönlendirebilir. Mesela bu zor yerine sen bunu kolayca yaparsın dediğinde karşındaki kişi bilinçaltında güçlü hissetmeye başlar ve kararlarını senin istediğin şekilde şekillendirebilir. üç. Duygusal çekim ve ikna. İnsanlar kendini değerli hissettiklerinde sana daha kolay güven duyarlar. Empati kurmak onları etkilemenin en güçlü yoludur. Onlara gerçekten ilgi gösterdiğinde karşındaki kişi bilinçaltında seni kendi güven kaynağı olarak görmeye başlar. Bu ilişkiyi derinleştirir. dört. Psikolojik trikler, ikili seçimler. İnsanlar seçim yaparken özgürlük hissetmek isterler ama bazen bu seçimler yönlendirilir. Birini yönlendirmek için ona ikili seçenekler sunabilirsin. A mı istersin, B mi? Burada aslında her iki seçenek de senin istediğin sonuca çıkabilir. Zihinsel manipülasyon. İnsanlar bilinçli ve bilinç dışı zihin arasında sürekli bir denge kurar. Bilinçaltı birinin duygusal tepkilerini yönlendiren gizli güçtür. Bilinçaltındaki korkuları veya arzuları tetikleyerek istediğin sonuçları elde edebilirsin. İnsanlar farkında bile olmadan duygusal olarak yönlendirilir. Altıncı, kapanış manipülasyon sadece başkalarını kontrol etmek değil, onların bilinçaltına nasıl etki edebileceğini anlamaktır. Şimdi gizli etkileme tekniklerini kullanarak daha güçlü ilişkiler kurabilirsin.